Herkese merhaba. Bugün sizlerle şöyle güzel bir e, kabuk modeli mi diyeyim, yelpaze modeli mi diyeyim, bir model çalışacağız. Belki biliyorsunuzdur bir kısmınız bu modeli. E, aslında en çok kullanılan modellerden biri. E, sadece birazcık değişik normaline göre, yani en çok kullanılanına göre. dört sıranın tekrarı ama bu sıralar birbirlerine çok benziyorlar. O yüzden çok kolaylıkla yapabileceksiniz bence. Şimdi burada koton ip kullandım. dört milimetrelik tığ kullanmıştım. Tekrar koton ipler kullanacağım. Ama bu ipler biraz daha ince olduğu için üç buçuk milimetrelik tığ kullanacağım bu sefer. Hazırsanız hemen aşağıdaki abone ol butonuna da bastıysanız başlayalım. Şimdi bu model için on ikinin katlarında zincir çekmemiz gerekiyor. Ben e, küçük bir örnekte göstereceğim bu sefer size. O yüzden üç katı otuz altı zincir çekeceğim. Döneceğim size. otuz altı zincirimi tamamladım. Şimdi şöyle dönüyorum. İlkini atlayacağım. İkinciye batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. İpimi doladım. Bakın bir, iki, üç, dört atlıyorum. Beşinciye trabzan yapacağım. Ama bu trabzanları uzun yapacağım. Battım. İpimi alıp uzatıyorum. bir, aynı yere. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. bir, iki, üç, dört atlıyorum. Beşinciye battım. Bir sık iğne yaptım. Ve yanındaki iki tane zincirime de sık iğneler yapıyorum. bir, iki. İpimi doladım. bir, iki, üç, dört ve beşinciye batarak yine dokuz tane trabzanı aynı yere yapıyorum. Böyle ipi uzun yapınca pofuduk pofuduk oluyor.
Daha hoş görünüyor. Hem de daha çabuk <laughs> bitecektir. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beşinciye battım. Sık iğne. altıya sık iğne. yediye sık iğne. Şimdi siz tabii ki daha uzun bir zincir çekmiş olacaksınız battaniye yapmak için ya da mesela elbisede de kullanabilirsiniz bu modeli, bir kız bebek elbisesinde. Ee, ne kadarsa zinciriniz o kadar bu şekilde şu üç sık iğnelerle sonunda devam edeceksiniz. Sona geldiğinizde ise buraya sadece bir tane e, kabuk yaparak bitireceğiz. bir, iki, üç, dört, beşinciye battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. bir, iki, üç, dört, beş. Fazla zincir çekmişim sanırım. altı tane var burada. Neyse, siz de beş tane artmış olacak ya da bir yerde az atlamış olabilirim fark etmeden. Siz beşinci zincire batacaksınız. Bir sık iğne ile bağlayacaksınız. Bir zincir çektim, döndüm. İlk göze batıyorum, bir tane sık iğne yapıyorum. Ve ikiye. Bu sırada hiçbir ilmeğimi atlamadan düz bir şekilde sık iğne yaparak devam edeceğim. Öyle. Sık iğnelerimi de bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Sona geldim. Sonuncu ilmeğe batıyorum. Bir ip aldım. Bunu tamamlamadım sık iğnemi. Hemen diğer ipimi alıyorum. Ve şöyle çekerek tamamlıyorum. dört tane de zincir çekiyorum. Ben bu ipleri kesmeyeceğim. Yandan yürüteceğim. En sonunda da zaten sık iğne yaparak saklayacağım. dört zincirimi çektim, döndüm. Şimdi bu ilk göze batıyorum.
bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum. Şununla birlikte dört etti. Şimdi burada bir, iki, üç atlıyorum. Dördüncüye batarak sık iğne yapıyorum. Sadece bu sıra için ve sadece başta ve sonda olmak üzere bir, iki, üç atlayacağız. Dördüncüye batacağız. Bunun da sebebi şu. Bakın e, sık iğnelerimizi bir, iki, üç, dördüncü trabzanımızın hizasından başlatıyoruz. dörde, beşe ve altıya yapıyoruz aslında. Sonra bir, iki, üç, dört atlayacağım. beşinciye batacağım. Bütün model boyunca beşe batacaksınız. Baş ve son hariç. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört atladım. beşe battım. bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Yine bakın bir, iki, üç, dördüncünün hizasında. bir, iki, üç, dört atladım. beşe battım. Kabuğumu yapıyorum. dört, beş, altı, yedi. Bu da son. bir, iki, üç, dört, beşinciye battım. altıya battım. yediye battım. Yine burada bir, iki, üç tane ilmeğim katlı atlıyorum. Dördüncüye dört tane uzun trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim, döndüm. Ve sık iğne sırası. İlk ilmekten başlayarak sıra sonuna kadar sık iğne yapıp dönüyorum size. Yine burada sonda sık iğnemi moru bırakarak beyazla tamamlıyorum. Bir zincir çektim, döndüm. İlk göze batarak bir tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört atlıyorum. Beşinciye batarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. bir, iki, üç, dört atlıyorum. Beşinciden itibaren üç tane sık iğne yapıyorum. Burası artık şu sıranın tekrarı. Tekrar dört atlayacaksınız, beşinciye kabuk, dört atlayacaksınız, beşinciden itibaren üç tane sık iğne. Bu sırayı tamamlayalım. Ondan sonra da sık iğne sırası var. Onu da yapalım. Sonra size e, nasıl kapatacağımızı göstereceğim bu modeli. Orada görüşelim. Şimdi ben burada beyazı bitirdim. Yanlışlıkla mor ipimi kesmişim. Moru kesmeyin sakın. Bununla kapatacağız. Beyaz ipinizi kesin sonundan. üç zincir çektim. Ve döndüm. Şimdi burayı kapatacağız. Nasıl? Bu benim ilk trabzanım. İkinci göze batıyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. üçe ve dörde yarım trabzanlar yapacağım. İpimi aldım, battım. Hepsinden birden çıkardım. İp aldım, hepsinden çıkardım. Sonraki üçlüye üç tane sık iğne. Devam ediyorum bakın. Şuradan bir sonraki üç tane sık iğne yapacağım yere kadar dokuz tane ilmeğim var. iki tane yarım trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yapıyorum. iki yarım trabzan yapıyorum ve üç tane sık iğne yapıyorum. Model boyunca böyle devam edeceğiz. iki yarım trabzan, beş tane trabzan, normal boyutta bunlar. beş, iki tane yarım trabzan, bir, iki, üç tane sık iğne ve tekrar iki yarım trabzan, iki tane de trabzan. Şu tarafı tamamladım. Şimdi şuna baktığımızda hafifçe böyle çok hafif daha gevşek olduğunu göreceksiniz şuradan. Ee, bu arada ben ilk zincirleri çok sıkı çekmişim. Alttan azıcık çektiriyor. Aslında bunda çok öyle durmadı ama bunda çok belirgindi. Ama ben bunu ütü buharı tuttum arkasında. Ve şu anda eşit görünüyor. Eğer siz ütü buharı tutmayacaksanız e, yarım e, numara küçük bir tığ kullanabilirsiniz.
Şimdi döndürdüm. Battım buraya, bir tane sık iğne yaptım. Etrafından battım, bir tane sık iğne. Şu noktaya, beyazla birleştiği noktaya battım, bir tane sık iğne. Bu normal bir trabzan olduğu için bunu böyle yaptım. Buradan itibaren şurada göstereyim size, daha kolay olur. Bu uzun olana bir, iki, üç, pardon bir, iki, üç, dört tane yaptım sık iğne. Kısa olana sadece bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört tane sık iğne, bir. bir, iki, üç, dört tane, bir tane. Bu şekilde kenarını geçeceksiniz. Bakın beyaza bir tane yapıyorum. Uzun olana da bir, iki, üç, dört tane yapıyorum. Beyaza yine bir tane yapıyorum. Sık iğne yaptığım noktaya batıyorum. Oraya bir tane daha yapayım. bir, iki, üç, dört zincir çekerek dönüyorum. Şimdi burada sık iğneden sonra dört tane zincir var ya. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Ee, şimdi benim için şöyle olacak. Bu birinci e, trabzanım. İkinciye de bir tane trabzan. Üçüncüye e, yarım trabzan. Dördüncüye yarım trabzan. Şuraya bir sık iğne. Buraya bir sık iğne. Ve hemen sonraki zincire bir sık iğne yapıp yarım trabzan, yarım trabzan şeyler, e, trabzanlar şeklinde gidebilirsiniz. Ben öyle yapmadım çünkü bu zincirler çok gözükmüyor. Karışma olasılığı çok yüksek oluyor. Şöyle yaptım ben. Bakın hemen buraya batıyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Batıyorum, bir tane yarım trabzan ve bir tane daha yarım trabzan yapıyorum. Zincirler üstüne sadece trabzanlarla yarım trabzanlar yapıyorum. Şu boşluğa da üç tane sık iğnemi bir arada yapıyorum. Şu noktalarda sık iğneler tam görünmüyor. O yüzden de bakın burada mesela bir, iki, üç tane zincir varmış gibi. Halbuki dört tane olması lazım. Yarım trabzan yapıyorum. Yarım trabzan yapıyorum. Trabzanımı yapıyorum. Şuralar bakın sık iğneleri yaptığım yerler. Devam edip ikinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzanım ve bu da beş. İki tane yarım, Şuraya da üç tane sık iğne. bir, iki, üç. Baştan iki yarım, bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan, iki tane daha yarım, üç tane sık iğne. Sonda da yine bir, iki tane yarım trabzan, bir, iki tane de trabzan. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Şuraya bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Beyaza batıyorum, bir tane sık iğne yapıyorum. Uzun olana bir, iki, şu ipleri de saklayın bu arada. üç, dört tane yapıyorum. Beyaza batıyorum. Bir tane yapıyorum. Ve en son yine kısa bir trabzanımız kaldı. Çok da fark etmez. İstiyorsanız buraya da dört tane yapabilirsiniz. Bu bir, bu iki, bu da üç. Şuradaki fazla ipleri kesiyorum. Kendi ipimi de kesmeden. Sonra bu ipi de buradan keseceğim ve saklayacağım. Modelimiz de bu kadar. Şöyle tekrar göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şirin Örgücü Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Hemen aşağı yorum da bırakabilirsiniz. Ee, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.